Digital Circus. Burada her şey mümkün. Küfür hariç.
Oh my god.
Glitch'in yeni serisi olan Digital Circus dün ilk bölümünü verdi ve kesinlikle harikaydı. Bu yüzden bu mükemmel seri hakkında birazcık oturup konuşmak istiyorum. Baştan uyarıyorum, eğer spoiler yemek istemiyorsanız videoyu kapatabilirsiniz ve sonra geri gelebilirsiniz. Bu serideki en çok beğendiğim şey serinin tamamen Dreamcore üzerine gitmesi. Tema o kadar iyi işlenmiş ki merak duygumu anında kökledi. Bölümümüz Pomni adlı karakterimizin bir anda hiçlikten gelerek açılış şarkısı söyleyen diğer karakterlerin arasına dalıp şarkıyı bölmesiyle başlıyor. Başta aşırı afallayıp panikledikten sonra buradan nasıl çıkacağını sorar ama Caine afallayıp cevap veremezken ekibin diğer üyeleri buradan çıkışın olmadığını, bu yüzden Pomni'nin bu duruma alışmasını söylerler. Ve hazır karakterlere geçmişken gelin sırayla tanışalım. Pony, kendisi direkt ana karakterimize bir soytarı. Caine, sirkin lideri ve kendisi takma diş. Tuhaf. Ragatha, çok tatlı bir bez bebek ve aynı zamanda Pomni'ye bayağı iyi davranıyor. Zooble, ben bunu nasıl açıklarım bilmiyorum. Görünüşü işte burada, artık siz neye benzetiyorsanız. Kendisi bayağı durgun birisi. Gangle çok tatlı bir maske. Kinger beyaz bir şah ve bayağı korkak birisi. Ve bayanlar ve baylar, işte huzurunuzda C karakterim, fazla komik ve matrak bir karakter, bayıldım. Aynı zamanda bana Bendy'yi anımsatıyor ve bu da benim için artı 2 puan demektir. Evet, karakterlerimizi tanıttığımıza göre devam edebiliriz. Ama Pomni gizemli bir kırmızı çıkış kapısı bulduğunu söyler. Ve Caine ona halüsinasyon gördüğünü ve bu tarz şeylere kanmaması gerektiği konusunda uyarır. Caine Pomni'yi tura çıkarır, çadırı, gölü ve karnavalı gösterir ama evet, size de öyle gelmiştir ki burası fazla küçük. Ama Caine durur mu? Yapıştırır cevabı.
The Void!
Bu sanırım serideki en büyük gizemlerden birisi olacak çünkü sirk bir hiçliğin ortasında ve Caine bile ötesinde ne olduğunu bilmiyor. Tabi tüm bunları hazmetmesi zor olduğu için Pomni kusmaya başlıyor. <laughs> Kıyamam, birisi şuna sarılsın, ağlayacağım şurada. <laughs> Ardından Pomni'ye adını hatırlamaya çalışır ama sirke girdiği ilk andan beri hafızası çoktan silindiği için adını hatırlayamayıp çıldırmaya başlar. Ardından Caine Pomni için slot makinesine isim seçer ve şu anki ismi olur.
What do you think of?
Bu bilgiler gereksiz olabilir, o yüzden daha heyecanlı bir şeylere geçelim. Bir süre sonra Caine Pomni'nin alışması için bir macera yaratır ve kaybolur. Maceranın detaylarının çok bir önemi yok çünkü tamamen bölümü uzatmak için ve karakterleri tanıtmak amacıyla yapılmış, o yüzden atlıyorum. Ragatha gelip Pomni'ye neden bu tarz maceranın olduğunu söylemeye başlar. Kısacası şu.
Well, we usually do when we first arrive, but after a while you start to realize <laughs> that you really can't leave, and constantly chasing an unattainable goal will start driving you a bit crazy. And eventually you get to asking what the point of anything is, and you completely lose sight of who you are and why you're even alive. And when you reach your breaking point, something really terrible can happen.
Evet, akıllarını kaybetmemek için akıllarını kaybederlerse ne mi olur diye sorarsanız bu.
Bu şey Kaufmo? Evet, o palyaço kafayı yediği için buna dönüşmüş. Gariban şey. Neyse, Jax hızlıca topu koyar ve Ragatha ile Pomni kalır. Yerden yere vurmaya başlar ve öğreniriz ki deliren kişiler glitchlenir ve dokunduğu insanları da glitchlemeye başlar. Glitch'ten kastım harbi glitch. Tabi Pomni korkar ve kaçmaya başlar. Bu sırada kırmızı bir çıkış kapısı görür ve merak eden içeri girer. Ama burası tam bir backrooms gibi ve işler oldukça garipleşir. Her oda atladığında döngüye girmeye başlar. Tekrar, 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 tekrar ve tekrar. Kapıları açıyor ve en sonunda Void'e çıkıyor. Ve tamamen dış dünyadan kopup resmen bitkisel hayata geçiyor. Caine durumun farkına varıp gidip Pomni'yi kurtardıktan sonra Kaufmo'yu da bir çukura atıyor. Ardından ziyafet için masaya oturuyorlar ama işin ironik kısmı şu ki sanal olduğu için açık gibi hisleri aslında yok ve tat da alamıyorlar. Bölüm Pomni'nin kafayı sıyırmasıyla bitiyor ve bir bilgisayar görünüyor. Belki de bu bilgisayar Pomni'nin buraya gelme nedeniydi. Kim bilir, bunu bir sonraki bölümlerde öğreniriz belki. İzlediğiniz için teşekkür ederim canlarım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.